Evet, eğlenmeden olmuyor. Murat Tavlı. Bir alkış alalım sevgili Murat'a. Hanımefendi bir bakar mısınız diye bir kitap. İlk baskısı yirmi bin sattı. Anlatacaklarım var diyor. Hanımefendi bir bakar mısınız? Hem oyuncusun aynı zamanda.
Evet.
Nerede oynuyorsun şu anda Murat?
Şu an T R T birde, birde e, Yeşil Deniz dizisinde oynuyorum.
Yeşil Deniz dizisinde oynuyorsun.
Evet.
Gerçek meslekte oyunculuk muydu?
Oyunculuk.
Nereden mezunsun?
Müjdat Gezen mezunuyum.
Evet, Müjdat Gezen mezunsun.
Evet.
Harika. Bu kitap işi ilk kitap mı? Daha önce kitabın var mıydı?
E, kitap olarak ilk ama daha önce yazmış olduğum bir tiyatro oyunu vardı. Bir sinema filmi yazdım ben de, çekmeyi umut ediyorum.
Evet. İnşallah harika.
<laughs> Evet.
Ne güzel.
E, kitap olarak ilk projemiz.
Hocam bütün kadınlarla yaşadığımız dertler, e, içinde bütün tüyolar var, bir sürü şey var. Hatta arkasına şunu da demişsin. Hayatıma giren insanlar mı yanlıştı yoksa zamanlar mı ben bilemedim. Fakat aşık olmaktan, sevmekten hiç vazgeçmedim. Talihsizdim. Hayatımdaki kadın için odun olmaktan bir adım öteye geçemedim. Çözeceğim ulan bu kadınların olayını dedim. Araştırdım, gözlemledim, sayfalara döktüm. İnsanlık için kadın erkek ilişkilerini inceledim demişsin.
Evet.
İçinde gerçekten de okumak isteyenler için enteresan saptamalar var, güzel şeyler var. Ne oldu da yazdın hocam bu kitabı? Nereden aklına geldi yani?
Vallahi ben çok terk edildim.
Ne yaşadın? Ha?
Çok terk edildim.
Terk ettin, evet.
<laughs> Ondan sonra dedim ki bir kendimi sorgulayayım ben. Niye böyle oluyor? Biraz abartmışım ben, kitap oldu.
Bu kadar.
<laughs> Evet.
Kaç, ne kadar zamandır biriktirdiğin şeyler bunlar?
Yani şimdi oyuncu olduğum için daha önce yazmış olduğum oyun da kadın erkek ilişkileriyle ilgiliydi.
Evet.
Ee, daha sonra baktım ilişkilerde de bir türlü tutturamadık.
Evet.
Bir bakalım dedik. Adem'le Havva'dan bu yana en güncel konu zaten bu.
Doğru.
Ee, bunu çözemeyiz zaten. Yani yaratılıştan gelen bir farklılık var.
Doğru.
Ee, ben Muratça yaklaştım diyelim. Biraz mizah kattım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen e, söyleşilere de, söyleşi değil de neye gidiyorsun? Nereden çağırıyorlar?
Yani üniversitelere gidiyoruz genelde.
Evet.
Kitap evlerinde imzalarımız oluyor. Dün İzmir'deydim, fuardaydım.
Evet.
Ee, orada da güzel bir kalabalık vardı sağ olsunlar.
Ama çok güzel. Yani hiç sert yaklaşımlar yok gerçekten. Ben okudum yani bu arada, baktım kitaba. Çok eğlenceli eğlenceli işler var içinde.
Eyvallah.
Merak edenler varsa, hani biraz eğlenerek bu işe bakmak isteyen varsa hanımefendi bir bakar mısınız? Konuşuruz biraz sonra üzerine. Bağdat Türk Yılmaz Trabzon'dan aramış bizi. Bağdat'cığım iyi geceler.
İyi geceler Beyaz.
Nasılsın?
Nasılsın?
Bağdat?
Efendim?
Ha, duyuyor, duyuyor musun beni?
Evet duyuyorum. Nasılsın Beyaz?
Evet, iyi, iyiyim sağ ol. Biraz hızlanalım, vaktimiz daralıyor. Ee, okuyor musun, çalışıyor musun?
Okuyorum.
Nerede okuyorsun hayatım?
Ee, iki yıllık bir üniversitede okuyorum.
İki yıllık bir üniversite. Peki soruların varsa hemen alalım.
Evet, iki tane sorum olacak size.
Evet.
Ee, e, seyirciler olacak ama sorum.
Kim olacak?
Konuklara.
Ha.
Hayret, enteresan. İlk defa böyle bir şey konuklara soru gibi. A- alalım bakalım konuklara sorularını. Evet.
Ee, Instagram'da yanlışlıkla like yaptığı birileri var mı? Yani yanlışlıkla böyle hani insan like yapar ya.
Hmm. Bir dakika, Instagram, Instagram'ınız var mı önce?
Ee, onların da böyle yanlışlıkla like yaptığı kişiler var mı?
Instagram kullanıyor musunuz hocam?
E, yani var ama kullanmıyorum da var.
Instagram.
Ama var evet.
Kullanmıyorum ama.
Aldık öyle duruyor kenarda.
Ertan sende var mı? Sosyal medyayla aran var mı senin? Yok. Sen ne yapıyorsun abi? Ya gerçekten merak ediyorum. Ne yapıyorsun yani mesela bir gün içinde ne yapıyorsun?
Ya yok abi ya.
Sosyal medyayla da alakan yok senin. Ne yapıyorsun abi?
Yaşıyorum o.
Ha? Evet. Takılıyorum diyorsun yani. Tamam abi süper. Öyle duruyor da değil mi? Bir arkadaş demiş ki nasıl oluyor da bu kadar tatlı ağlayabiliyorsunuz? Ertan Saban ve Ali Atay dizide sizin renkli gözleriniz dolunca benim de içimden bir şeyler kopuyor demiş sizin için, ağlama sahneleri için. Ee, Furkan Aydın sormuş, küçükken misafirliğe gittiklerinde her evde bulunan plastik meyvelerden onlar da yemişler midir diye.
Evet.
Evet.
Üzüm özellikle.
Hocam plastik meyveye dalmışlığın var mı misafirliğe?
Var var. Var var.
Ha?
Var.
Hep merak konusudur zaten.
Yedik. Yedik zamanında.
Meraklı. Girdim plastik meyveye.
Tabii tabii. Plastik üzüm özellikle.
Ee, konukların herhangi bir fikri var mı diye sormuş. Bir fikri değil ya pardon. Tiki var mı diye sormuş. Evet. <laughs> Tiki olan var mı? Yok. Buradan gelen bir soruydu.
Yok. Yok.
Merve Oflaz'ın Survivor'da... Survivor ne ya? Survivor'dı. Merve Oflaz'ın Survivor'da saçını başını yolmak istediği birisi var mı? Demişler.
Yok.
Ha?
O kendini biliyor.
İnandınız mı?
Hepimiz biliyoruz.
Yutkundu yutkundu bayağı bildiğin.
Hepimiz biliyoruz.
Yok yok yok.
Kim kazanır sence?
Ee, bence mi yoksa benim kazanmasını istediğim biri mi?
Senin kazanmasını istediğin kim?
Benim kazanmasını istediğim biri tabii ki Doğukan Manço, Hakan Hatipoğlu, Serenay Aktaş.
Serenay Aktaş.
Üçünden biri. Evet.
Peki. Ee, enteresan bir soru var. Burada da konuklarınız nelerine güveniyor demiş. Söylemeyin de yani hani yani güveneceğiz bir şey yok. Konuklarınız nelerine güveniyor? Bedeninizde bir yerinizi değiştirme şansınız olsa nereyi değiştirmek isterdiniz diye. Şevval? Yok. Merve?
Yani çok şükür Allah'a yani.
Hocam?
Vallahi ben memnunum.
Memnunsun. Ali?
Tamamız abi.
Tamamdır. Baba be sen bana bir gelip girsene, sen bir rahatla. Vallahi rahatla. Vallahi ben açık konuşuyorum. Gel koy kafayı bana rahatla ya. Adam devamlı böyle bakıyor yani. Böyle devamlı ya. Bak yayının başından beri bu, bu tarafa bakamıyorum. Devamlı böyle konuşuyorum ya. Ne derdim mi var arkadaş benimle ya?
Estağfurullah.
Var gibi de duruyorsun ama yani. Ha? Bak.
Seni Türkçe bilmiyor sanıyorlar.
Seyircilerin arasındaki intiban şu.
Anlamıyor diyor.
Anlamıyor, anlamıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh de.